Soruyorsun.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Esenyurt Kıraç Sinoplar Derneği'ni ziyarete gelen Bahçelievler Beyazhisar Köyü Dernekleri Yönetimi Hüseyin Turgut, Şükrü Özkaya, Saadettin Özkaya birlikte Kıraç Sinoplar Derneği'ne ziyarete gelmişler. Bu ziyaretin içeriğini ne merak ettik, kendilerine bir soru yönelttik. Sevgili Şükrü Başkan, ziyaretinizin içeriği ne taşıyor bir öğrenebilir miyiz?
Kenan Bey dostum, teşekkür ediyorum, bu medyanı her yerde konuşturuyorsun. Bugün Kıraç Derneğimizde de Allah senden razı olsun, bize önderlik yapıyorsun. Bu sene Gölleri piknik alanında, misire alanında İdris Başkanım ve yönetimi çok güzel bir programa imza attılar. Sen de o yönetimin içinde gördüm seni. Biz de amcam oğlu Saadettin Muhtar'la beraber Sayın Başkanımız Hüseyin Turgut'u da yanımıza aldık. Dedik ki İdris Başkanımızı düğünden sonra ziyaret edelim, onur edelim onu, bir teşekkür edelim diye ziyaretimizin amacı bu.
Anladım.
Şimdi hediyemizi açınca belki basit bir hediye ama düşündürücü bir hediye. Şöyle.
Anlamı değeri büyük.
Evet, o taneleri bir araya getirince koskoca bir binalar oluştuğunu düşün. Öyle bir sürpriz hediye getirdik başkanımıza. İnşallah o da o hediyeyi maddi olarak çok ciddiye almasın ama manevi olarak çok ciddiye alsın.
Maneviyatı büyük. Biz de merak ettik bu maneviyatı büyük hediyemiz neymiş? Şöyle bir görebilir miyiz?
Tebrik ediyoruz. Başkanım, çalışmalarından dolayı seni tebrik ediyorum. Genç bir başkan olarak gerçekten Büyük bir başarıya imza attın.
Sayın Muhtarım, Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Bu arada bu derneğin ağası Yusuf kardeşimi ziyaret ettik ama onu da tekrardan bir tebrik edelim. Görüyorum ağalığı alalı arsa satışları hep tavan yapıyor. İnşallah hep bulutlara kadar çıkacak ki önümüzde bir ağalık daha var. Biliyorsun ayın 28'inde derneğimizin bir programı daha var. Orada tekrardan ağa olarak görmek istiyorum inşallah. Yusuf Bey'i de bir tokalayalım.
Evet şöyle sevgili seyirciler,
Hayırlı olsun kıymetli kardeşim.
Bu arada
Evet, burada emektarlığından dolayı gerçekten bu derneğin kurulduğu günden beri gönül isterdi ki Zihni Bey'e bir plaket ver ama söz veriyorum onun adına şanına yakışır bir plaket yaptıracağım kendine. Senin aracılığıyla yine takdim edeceğiz.
Şimdi şöyle bir şey merak ettim ben. Şimdi sevgili İdris Can Başkan tabii ki ve yönetimi Zihni Aktaş ve Genel Sekreter bu arada Yusuf İpek de sevgili kardeşimiz başkan yardımcısı, ayrıca bu sefer Sinop durağında Dütmen Yaylası'nda tepesinde bir ağalık aldı. Bu ağalık kaç aldı onu bir açıklama olarak şurada bir halkımıza duyurabilir miyiz? Ağalık.
Onu Ben açıklayayım. Ağam ondan sonra açıklasın. Şimdi Yusuf'a Para ağası olmadı. Orada ben o atmosferi gördüm. İnternet üzerinden izleyerek sizin aracılığınızla. Buranın kendisine sanki o ağalığı al diyen bir kitle vardı arkasında. Şöyle bir kitle vardı. Yusuf'un dedesi rahmetli Tosuk dayı oranın kurucusuydu. Allah mekanını cennet eylesin. O atmosferin verdiği heyecanla bir de bu derneğin çok zirve yapmasına katkı yapacağına inanarak ağalığı aldı. Ben öyle düşünüyorum. Maddi olarak değil, manevi olarak çok büyük bir ağalık heyecanı yaşadı orada. Tabii ki bunun yanında derneğimize oradaki masraflara para da gerekiyor. 120 bin lirada para takdim etti inşallah kendisi. Yusuf kardeşime şimdi sen sor geri yanına.
Sevgili Yusuf İpek Başkanım, biliyoruz Sinoplu olarak İstanbul'da Esenyurt'ta Kıraç'ta Sinop'ta Dernek Başkan Yardımcısısınız. Ama bu sefer gittiğiniz memlekete baba ana vatan yurduna orada bir program yaptınız. Dütme Tepesi'nde, tabi Sinop'un Durağan ilçesinin Dütme Tepesi yaylasında. Burada çok güzel bir organizasyon oldu. Yaklaşık 15 bin kişilik bir toplumla bir araya geldiniz. Güzel bir organizasyon düzenlediniz. Burada da bir ağalık yarışması oldu. Önceki geçen yıllara rağmen şöyle baktık. Çok uçuk bir rakam. Çünkü 15 bin lira en fazla 16 bin lirada kalırdı. Siz bunu yani artırarak 120 bin lira rakamları çıkartarak bir ağalık aldınız. Bunu hangi düşünceyle veya hangi böyle işte heyecanla neye dayanarak bu kadar bir uçtunuz veya içinizdeki heyecan, coşku, sevgi neydi? Şunu kısaca bize burada bir açıklama yapabilir misiniz?
Kenan Er dostum, öncelikle teşekkür ediyorum. Beyaz Işıklar Dernek Başkanımız Hüseyin Turgut Bey'e, Şükrü Özkaya Başkanıma, Saadettin Muhtarıma bu kutlamalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, hoş geldiniz tekrardan. Bizi onur ettiler gerçekten. Ağalık kutlamalarına da geldiler.
Evet.
Örnek bir davranış yaptılar. Burada dediğimiz gibi başkanım zaten güzel bir açıklama yaptı. Bu pazarın kurucusu rahmetli Tosuk dedemdi. Benim de çocukluğumdan bir hevesim vardı. Buraya bir ağalık ya da buraya bir Katkıda bulunuruz ya da bir ağalığını alırız diye.
katkıda bulunabilirsem.
Güzel bir yarışma oldu. Orada da başkanımın dediği gibi de bayağı bir kitle vardı, istek vardı. Bir alalım dedik. Nasip de bizimmiş. Güzel bir yarışma oldu. Bu katkılarımızla inşallah orada hizmet edeceğiz bu ağalık parasıyla orada. Masraflarını harcayacağız inşallah.
Başkanım ben şöyle anladım. Bu ağalık değil de gerçekten yani ağalık yarışması adı altında memlekete bir hizmet katkı.
Evet.
Doğru mudur?
Aynen o şekilde.
Gerçekten Allah razı olsun. Görüyorsunuz dostlar işte.
Harcayacağız inşallah.
Böyle bir sevdaya hevesli kardeşlerimiz, iş adamlarımız var.
Muhtarın ve bizim dernek başkanımızın da görüşünü almayacağım Kenan Bey.
Şimdi tabii ki sıraya alacağım. Evet. Sevgili Saadettin Muhtarımız da memleketimizde çok uzun yıllardır yetişmiş, büyümüş, oranın coğrafyasını, oranın her şeyini tamamıyla bilen, gören bir kişi olarak memlekette, köyümüzde, Beyardıç Köyü'nün muhtarlığını yapmış bir kişi olarak onun da biz görüşlerini almak istiyoruz. Sevgili muhtarım Saadettin Bey, sizlerin görüşlerini alabilir miyiz?
Kenan Bey, teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma, yönetimine, Yusuf Ağama, bütün arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organize oldu. Biz de bugün hem başkanımı hem ağamızın yanına geldik. O zamanlar başkanım gelmemişti köyden. Biz de böyle bir güzel bir onur etmek için. Onlar orada güzel, her şey güzel oldu. Biz de buradan mutlu olduk. Evet, katılamadık ama ben rahatsızlığımdan katılamadım. Cuma günü geldim.
Gönlünüzün bizimle olduğunu hissettik.
Evet, orada onun için böyle arkadaşlarımıza yanına böyle gelip gönül
O program orada bitmedi, hala gönlümüzde devam eder dediniz. Evet.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Gerçekten güzel bir düşünce.
Başkanıma ve yönetimine, ağama çok teşekkür ediyorum.
Bakalım benimle giden var mı? Sen gidiyor musun?
Hepsine sevgi saygılarımı sunuyorum.
Sevgili muhtarımıza biz de teşekkür ediyoruz. Gerçekten sağ olsun. Gerçekten çok güzel bir şey.
Ağam görüşürüz.
Sevgili başkanım.
Canlı yayındayız.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi İstanbul'da tabii ki Sinoplu olarak zaten derneğimizde Sinop amblemi yazısı orada gözüküyor. Bahçelievler Beyardıçları Köy Derneği Başkanımız sevgili Hüseyin Turgut. Sevgili başkanım, sizlerin görüşünü alabilir miyiz?
Şimdi Kenan kardeşim, öncelikle başkanıma, ağama, canı gönülden ve Zihni kardeşime canı gönülden teşekkür ediyorum. Şimdi bizim Şükrü Başkanımız ve muhtarımız kendi ince düşünceleriyle bir hediye aldılar. Hediyeyi de ben onların takdim etmesini istiyorum. Bireysel olarak. İnşallah biz de dernek olarak bugün başkanımızı ziyarete geleceğiz.
Teşekkür ederiz size.
Şimdi Kenan Bey, İdris Can bir yıl, 1,5 yıl anca oldu herhalde başkanlığına. Ama tabii yine bir seçim heyecanı sarmış görüyorum.
Şu anda öyle gözüküyor.
Sohbetlerden. İnşallah başarılı bir şekilde yine bir çalışma yapar. Kazanmasında biz de elimizden geleni yaparız inşallah. Ama gerçekten ben o tepeleri çok iyi bilirim. Sen de biliyorsun, beraber büyüdük.
Tabii ki.
40 yıldır yapılan programlar içinde yani genç bir, acemi bir başkan olmasına rağmen 10 numara bir program ve 100 numarada bir katılım yaptırdı.
Evet.
Ses getirdi. Gerçekten bunu belki çok önder kişiler beceremedi.
Ama İdris Can ve yönetimi gerçekten güzel bir imza attılar. O yolları, o tepelerdeki eksiklerimizi görsettiler. İşte vekilinden sağcısı, solcusu, akı karası herkesi oraya yığdılar. Benim için şahsım adına diyorum çok büyük bir katkı olduğuna inanıyorum. İnşallah bundan sonra İdris kardeşim gelecek dönem Şükrü abi kazanırsam oraya bir güzel geyik koşan havasını yaşatacağım diyor. Stadını diyor. Ayrı bir heyecanlandım. Oyumu da herhalde yine İdris'e verecek gibiyim yani seçimdeyiz.
Şöyle bir şey soru yöneltmek istiyorum sizlere.
Evet.
Şimdi buradan bu yayınımızı yapacağız. Fark Türk TV aracılığıyla ayrıca Durağan En Son Haber ve Ayancık Haberle. Çünkü şu anda bizim sadece Durağan En Son Haber'de takipçimiz yaklaşık bir 56 bin bir takipçimiz var. Ayrıca Ayancık Haber'de aynen buna bu takip 76 bine yakın bir takipçimiz var. Burada da yayınlayacağız. Burada Sinop siyasetçilerine bir mesajınız olacak mı? Genel olarak hepinize bunu soruyu sormak istiyorum çünkü hakikaten. Bu canlı yayınımız yayınlanacak.
Sinop siyasetinde tabii ki isteklerimiz var. Sayın Maviş şu an iktidar partisinde bir Barış Karadeniz miydi?
milletvekili.
CHP'li Tabii ki şimdi onun da söz hakkı olabilir.
CHP milletvekilimiz, Sinop milletvekili.
Sayın iktidardaki vekile diyebilir ki bu yollarımızın hali ne sayın vekilim? Bu stat burada yıllardır dile getiriliyor. Neden bu stat yerine gelmiyor diye böyle bir paylaşım olsa çok güzel olur. Ben eğer ki sizin aracılığınızla bu sayın vekilimize kadar ulaşırsa Ben o memleketin çocuğu olarak başkanımızdan önce ben söylüyorum.
Ulaşacak efendim.
Oraya bize kendine hatta bizlere kendine geldiği zaman orada temiz bir hava, temiz bir atmosferi görmesi için o halkın, o yaşlı annemizin, babamızın nasıl bir ihtiyaçlarını gidertebilirse kendine yakışır bir stadın yapılmasını arz ediyorum Sayın Vekilimizden. Kenan Bey.
Teşekkür ederiz gerçekten. Sağ olun.
Tabii ki.
Şimdi burada biz tabii ki çok çalışkan, gerçekten canla başla, hakikaten gece gündüz durdurak bilmeden çalışkan bir kardeşimiz var. Bu arkadaşımız ayrıca hem derneğimizde yönetimde ayrıca genel sekreterimiz. Tabii ki onu da biz burada görüşünü almak istiyoruz. Sevgili Zihni Başkanım, sizlerin burada bir mesajınız var mı? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Gerekenleri başkanımız söyledi zaten Kenan Bey.
Tamam efendim, teşekkür ediyoruz. Şimdi
Şimdi Kenan Bey, Kıymetli dostum, demin sözlerimin başında dedim.
evet. Başkanımızın
Maddi olarak basit, parasal yönde.
Bu mu yoksa başkanım?
Ama
maneviyatı çok büyük.
maneviyatı Sayın Başkanımız kendisi de inşaatçı olduğu için bu tanelerin bir araya gelerek ne olacağını üniversite bitirmiş bir kardeşimiz.
Heyecanla bekliyoruz ne çıkacak.
Onu bilecek.
İnşallah bu hediyelerin daha da büyüğünü, o bize ne kadar böyle başarılı bir hizmetlere imza atarsa biz ona hediyeleri böyle altın harflerle bir dahakine ağamızla Zihni Bey'e de aynısını söylüyoruz.
İnşallah.
Biz bugün bir düğün aracılığıyla hızlı bir şekilde çıktık. Hani kusura bakmasınlar, bir milyoncu arkadaşım buraya girdik. En güzel hediye bu diye düşünerek aldık Sayın Muhtarımla, başkanımızla beraber.
Allah razı olsun.
Bunun manevi hediye değerini
Değerli.
Değeri çok.
kendisi düşünsün, bulsun. Muhtarım şöyle buyurur musun Sayın Başkanım?
Biz de merak ettik gerçekten bu.
Evet. Kenan Bey şöyle gel kardeşim.
Geliyorum.
Bakın bunu sen de çok iyi biliyorsun. Bu taneciklerin ne olacağını, ne olduğunu, bunları toplayınca ne olacağını çok iyi biliyorsun değil mi dostum?
Evet. Sevgili seyirciler görüyorsunuz bakın.
Bunu eğer ki toplayıp çimontasını, demirini atarsan, öyle düşünerek aldık.
Gerçekten çok büyük bir
O Göktepe pazar yerindeki stadın ilk temeli bu kum tanecikleri olacak.
adımı,
Ben öyle düşünerek bu hediyeyi layık gördüm. Yoksa daha güzel hediyeler de alabilirdim Sayın Başkan'a. Ama bu kum saati, bu kum taneleri oradaki stadın ilk projesi bu olsun. Biz buna düşünerek aldık kıymetli muhtarımla başkanımla.
projenin adımları.
Evet.
Evet Sayın Başkanım, bu hediyemizi sizlere o güzel projeye imza attığınız için lütfen layık görür müsün kendinize ve yönetimine?
Evet, değerli başkanımıza, değerli dernek başkanımıza, eski başkanımız, değerli dostumuz Şükrü Özkaya abime, yine değerli muhtarımız Saadettin Özkaya beylere canı gönülden burada gerçekten teşekkür ediyorum. Her ne kadar alanda olamasalar da orada bizi canla başla kalple takip edip bizim yanımızda olduklarını bize gerçekten hissettirdiler. Büyüklerin dediği gibi muhabbeti sordum halile minel kalbi ilel kalbi sebile demişler. Muhabbet dostun kalbinden kalbine giden yoldur. Onların bu kalbini bize açışı, bizi kalpten, bedenen, kalben, gerçek gönül diliyle bizi desteklemeleri bizi şayet gerçekten güzel memnun etmiştir. Bu minvalde kendilerine gerçekten teşekkür ediyorum bu hediyeleri için. Bu tabii bir kum saati şunu da belirtir. Burada bir de inşaat var. İnşallah sözünü verdiğimiz gibi Gölyeri, Kirencik Gölyeri, Göktepe Pazarı ya da Göktepe mevkiinde programı icra edildiği yere inşallah en kısa sürede ömrümüz yeterse bir stat yapma sözü verdik.
Aynen.
Bu sözü inşallah yerine getireceğiz seneki açılışa kadar.
Ve bırakmayacağız.
Bırakmayacağız. Tabii bu kum saati şunu da yansıtır. İnsanoğlunun ömrünü daha ziyade yansıtır. Düşünün ki şu saatin kumları içindeki kadar insanoğlunun ömrü olsa bakın böyle zaman hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah ömrümüz kifayet ederse, vaktimiz müsait olursa oraya o sözü verdik, yerine getireceğiz. Büyükler ne der? Gayretle çalışan, samimiyetle çalışan gerçekten yorulmaz derler. Biz bu manada Başta yönetimimiz, değerli genel sekreterimiz, dernek ağamız, diğer yönetimdeki genç arkadaşlarımız, gençlik kollarımız başta olmak üzere orada bir samimiyet ve gayretle çalıştık. Gerçekten başta yorulduk ama programın o derecede güzel olduğunu gördükten sonra o yorgunluk bizden silindi gitti.
yorgunluk,
Başta dernek ağamız olmak üzere diğer dernek sponsorlarımız, dernek ağalarımız, yönetimdeki arkadaşlarımız, eski dernek başkanlarımız, yine komşu köyümüzün değerli dernek başkanları gerçekten bizi, bizim ayrımız gayrımız yok. Bizi gerçekten onur ettiler, gururlandırdılar. Tüm katılımcı misafirlere, herkese orada canı gönülden teşekkür ettik. Burada da ediyoruz inşallah. Biz biriz, beraberiz inşallah. Bir duvarın tuğlaları gibi ayrılmayacağız Allah'ın izniyle. Beyardıç köyümüz olsun, Emirtoğlu köyümüz olsun, diğer köylerimiz olsun. Hep birlikte kardeşiz. Örneğin bir İsmail Dağdelen abim mesela oraya gelemedi ama bir telefonuyla dedi ki ben başkan şunu bağışlıyorum. Yani sadece burada para meselesi değil, kendinin bizimle olduğunu, varlığını hissettirmesi gerçekten insanın göğsünü kabartıyor.
gönlünü orada
Dostlarının yanında olduğunu görmek insana mutluluk veriyor. Bu manada benim de başkanlıkta aldığım ilk hediyeydi. Çok benim için küçük de olsa değeri, manevi değeri Çok büyük oldu.
gerçekten çok maneviyatı çok büyük, çok büyük.
Sevgili muhtarıma, başkanlığıma, yine eski başkanıma, mevcut başkanıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz dostlar.
Hayırlı olsun Sayın Başkanım.
Bu arada Fark Türk TV'de de sizleri yayınlayacağız. Söylediğim gibi Ayancık Haber ve Durağan En Son Haber'de de kendinizi takip edip izleyebilirsiniz diyorum.
Kıymetli dostum, seni de ayrıca tebrik ediyorum. Her derneğimizin programlarında aktif bir şekilde bize medyatik görevini yerine getiriyorsun. Bu alkışlar da sana gelsin.
Başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun dostlar.
Hayırlı günler diliyoruz.
Bu videoyu bize de at abi.
Evet abi.
Amca Tabii.
Evimin bir köşesinde saklıyorum.